Video çekeyim ben bari, işim yoksa. O kadar güzel bir yere geldik ki gerçekten anlatamam. Şu an kimse yok bizden başka kalan. Çadırımızı istediğimiz yere kurduk bu yüzden. Zaten küçük bir yer yani. Mutfağı hayatımda gördüğüm en güzel mutfak gerçekten. Yani o mutfakta yaşayabilirim sadece. Abartmıyorum bence. <laughs> Tüm araba dop dolu geldik. Çünkü keyif düşkün olduğumuz için galiba evden mercimek salatası falan yaptım. Yani biraz sağlıklı beslenelim, hani çirkin bir şey yemeyelim diye. Mutfağa bir girdik, buzdolabı var bir tane zaten bomboştu. Bizim eşyalarımıza doldu şu an sadece. Hiç konuşmadım. Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Yarın benim doğum günüm. Yarın 25 yaşımı bitiriyorum. Bu yüzden Koray beni bir yere kamp yapmaya getirdi. Yani ben kamp yapmak istedim. O da çok güzel bir yer bulmuş sağ olsun. Şimdi de çalışıyor. <laughs> Tek sıkıntı çok fazla sinek var. Yani yarına ne kadar çıkabiliriz bilmiyorum. Şu an çadırın kapısını hiç açmadık ama açtığımız zaman içeriye sinek de olacak gibi gerçekten. Sinkov gibi bir şeyimiz olsa keşke. Ama asla bulamayız burada da. Bilmiyorum, beni sinek ısırmaz. Beni bile şu an bir sürü sinek sokuyormuş gibi hissediyorum.
Benzin istasyonu olabilir aslında.
Benzin istasyonuna gidip Sinkov arayabiliriz. Ya da yakında market bulabiliriz belki başka bir tane.
Maybe.
Yani zaten şu an saat 9 falan galiba. Ben 5'te işten çıktım. 9 çeyrek, wow. 5'te işten çıkmıştım. Ondan sonra direkt eve gittim, duşa girdim. Oha, elimin... Aşkım elimin üzerine o kadar çok şey dolaşıyor ki şu an sinek. Kolay gelsin.
Şimdi şunu bir halledebilir misin?
Halledebiliriz aşkım.
Günaydın. Doğum günüme uyandık. Dünyanın en güzel yerinde. Her şey çok güzel. Sabah kahvelerimizi içiyoruz ve müthiş bir gün bizi bekliyor. Çok mutluyum. Çok mutluyum. Geçen sene ilk denize girdiğimiz zaman Kos'taydık. <laughs> Hiçbir şekilde yanımıza güneş kremi de vardı aslında, sürmemiştik. Ve çünkü çok rüzgarlıydı, o yüzden ne kadar sıcak olduğunu hissedemiyorduk ama o rüzgarla o kadar fazla yanmıştık ki gerçekten yani annelerimizin yanına gitmiştik birkaç gün sonra ve bizden utanmışlardı <laughs> yani siz çocuk musunuz demişlerdi bize. Evli barklı insanlarsınız diye. O yüzden şu an aşırı derecede güneş kremlendik ve kano kiralamaya gidiyoruz. Saat 12:28 ve gerçekten hava çok sıcak. Yani 25 derece falan var galiba şu an. Zaten bugün maksimum 26 derece olacak. Bir kanoyla turlayıp sonra geri döneceğiz herhalde kamp alanımıza. Orada güneşlenip tüm gün salaklanacağız diyebilirim. Kos vlogumuzu da izlemediyseniz şuradan buradan bir yerlerden izleyebilirsiniz.
Öpücük at.
Evet.
Patlatacak mısın böyle? <laughs> Herkes bilsin. <laughs> Tamam, her şey yolunda. İstediğimiz miktarda. Dileğini iyi düşün. 4 mumun var. Strese sokmak gibi olmasın.
Eyvah.
Düşün. Tamam. 3, 2, 1. İyi ki doğdun aşkım. Hadi pasta zamanı. <laughs>
Hepsini kesmen biraz şey mi oldu aşkım?
Şov mu?
Evet. Üşendim.
Hangi parça? Şunlar güzel gibi.
Hangi? Ben şunda kalmış gibi. Of.
Tamam.
Çok güzel.
Değil mi? Ne demiştin? Ki.
Ne demiştim? Doğum günü dedim.
Evet.
Çok mutluyum dedim. Şeref herkese dedim.
Şerefe
Yeni yaşımdan beklentilerim barış, huzur ve sağlık.
ve sevgi.
Ve sevgi.
Şimdi seni ekleyelim.
Ne pişiriyorsun bize?
Bugün bolognese günü.
Nasıl bolognese?
Soya.
Vegan. Bu trambolinlerle atlayıp gitmem lazım ya. Ne?
Evet. Oha Selen.
Zelen dedi, yemin ederim. Çok güzel. Eline sağlık aşkım.
Sıcak. Afiyet olsun.
Kamp alanımızın sahibi bize sugar bread dedikleri buraya özgü olan, bu bölgeye özgü olan bir şey getirdi.
Evet. Çok tarçınlı
Evet. Ve şekerli.
ve şekerli.
Üstünde de butter var galiba.
Hı hı. Güzel bayağı. Lotus'a benzettim.
Ha. Tarçın olduğu için.
Olabilir.
Çok güzel. Yerine geçeyim mi?
Zıp, zıp.
Yerine nasıl geçeceğimi bilmiyorum ama düşebilirim diğerine geçeyim.
Aa.
Keşke takla falan atabilsem. Sabah sporu.
Şimdi aşağı atlayacaksın.
Aşağı atlamayacağım.
Evet.
Aşkım orada aşağı atlarsam uçarım.
Uçmazsın. Hadi.
Uçarım.
Aşağı hadi.
Hayır.
1, 2, 3. 1, 2, 3.
Dedim.
İşte bu.
Hı?
Aldık mı her şeyi?
Aldık. Çok sıcak.
Sıcak gerçekten.
Çok sıcak. Anlatamam. Biraz erken ayrılıyoruz. Çünkü benim iş yerimin yemeği var, ona gideceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.